Eyyubiler Hanedanı'nın kurucusu ve ilk hükümdarı Selahattin Eyyubi, bin yüz seksen yedi yılında Hittin denilen yerde Haçlılarla yaptığı meydan savaşında büyük bir zafer kazanmış. Türkler bu devirde Kudüs, Mısır, Libya, Kuzey Sudan, Hicaz, Yemen gibi yerlere hakim olmuştur. Kudüs'ü Haçlılardan geri alması İslam dünyasının en ünlü kahramanları arasında yer almasını sağlamıştır. Selahattin Eyyubi'nin devrinde Filistin, Mısır, Hicaz ve Yemen'de çok sayıda medrese, zaviye, cami, köprü, kale, hamam inşa edilmiştir. Bu dönemde İslam dünyasının her tarafından Eyyubiler ülkesine akın eden alimler ve talebeler çok sayıda ilmi eser kaleme almışlardır. Bu bilgilerden hareketle Selahattin Eyyubi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Ülkesini imar ettirdiğinden bahsetmiş. Kaleler, hanlar, hamamlar inşa ettiriliyorsa imar faaliyetleri var demektir. Ve ilim faaliyetlerine önem verildiğinden bahsetmiş. Alimler, talebeler gelip ilmi eserler verebiliyorlarsa bu önemi görürüz. C. İslam dünyasının koruyuculuğunu yapmıştır diye ifade etmiş. Kudüs'ü Haçlılardan geri alması bu noktada İslam dünyasının koruyuculuğunu yaptığını bize gösterir. D. Geniş bir coğrafyaya hükmetmiştir demiş. Mısır'dan Yemen'e kadar, işte Kudüs'ten e, yine e, Libya, Kuzey Sudan, Hicaz, Yemen'e kadar hakimiyet kurması geniş bir coğrafyada hakimiyet kurduğunu bize gösterir. E de İslamiyet'in Kuzey Afrika'ya girişini sağlamıştır diye bahsetmiş. Evet, işte Mısır, Libya buralar bu bölgede ama girişini sağlayan kişi Selahattin Eyyubi mi bu noktada? Buna dair bir bilgi edinemediğimiz için doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Eda öğretmen tarih dersinde on birinci yüzyılın sonlarında başlayan ve aralıklarla on üçüncü yüzyıl sonuna kadar süren Haçlı Seferleri siyasi, ekonomik, dini ve sosyal nitelikli sonuçlar ortaya çıkarmıştır bilgisini verdikten sonra öğrencilerinden bu seferin siyasi sonuçlarına yönelik örnekler vermelerini istemiştir. Dikkat et, siyasi sonuç örnekleri istiyoruz ve sorumuzda bize buna göre Eda öğretmenin verdiği aşağıdaki cevaplardan, Eda öğretmene verilen aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır diye sormuş. A'ya baktık. Elif e, Avrupa'da merkezi krallıkların güçlenmesine ortam hazırlamıştır diye söylemiş. E, bu durum siyasi bir e, sonuçtur. Doğru da bir sonuçtur. Merkezi krallıklar e, güçlenmeye başlamıştır. Evet, siyasi sonucu buluruz. B'de Ahmet İstanbul'da bir Latin devleti, Trabzon ve İznik'te Rum İmparatorlukları kurulmuştur diye ifade etmiş. E, yine bu nokta devlet kurulumunu ifade ettiği için siyasi sonuçlar olarak karşımıza çıkar. C'de Tuna skolastik düşünce önemini yitirmiştir diye bahsetmiş. Skolastik düşünce Avrupa'ya dönemde hakim olan dinin baskıcısıyla e, devlet yönetimini ya da e, ülke idaresini gerçekleştirilen bir düşünce sistemidir. Baskıcı bir düşünce sistemidir. Bunun ortadan kalkması siyasi değil, sosyal ya da kültürel bir sonuç olarak karşımıza çıkar. D'de Türklerin İslam dünyasındaki saygınlığı artmıştır demiş. Yine e, Türkler için ve İslam dünyası için siyasi bir sonuçtur. E'de Türkleri Moğollar karşısında zayıf duruma düşürmüştür diye ifade etmiş. Bu noktada e, Türklerin doğuda Moğollarla alakalı sıkıntıları başladığı için bu da bir siyasi sonucu getirdiği için cevabımız sosyal sonuç olan C seçeneği olacaktır. Haçlı seferlerinin güzergahının yer aldığı bu haritaya bakılarak verilen yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Anadolu şehirlerinin sef seferlerin üzerinin etkisinde mar etkisine maruz kaldığından bahsetmiş. İşte Konya, Eskişehir, seferlerin geçtiği yerler, birçok şehir görüyoruz bu noktada. İzmir, İstanbul. Bu yüzden seferlerin etkisine maruz kaldıklarını söyleyebiliriz. iki. Seferlerin Avrupa'nın değişik bölgelerinden başladığını söylemiş. İşte ortadan başlıyor. Batı Avrupa'dan başlıyor, yine Orta Avrupa'dan başlıyor. E, farklı yerler, farklı başlangıç noktaları yine görmekteyiz. E, üçte bütün seferlerin İstanbul üzerinden yayıldığından bahsetmiş. Bu noktada e, birçoğunun İstanbul üzerinden ilerlediğini görüyoruz. Ama siyahla verilen üçüncü Haçlı Sefer'in İstanbul üzerinden değil, Edirne üzerinden, e, deniz üzerinden, Çanakkale üzerinden Anadolu'ya girdiğini görüyoruz. Bu yüzden bu öncülümüzü üçüncü Haçlı Seferi yalanlıyor. Bu süreçte de doğru cevabımız bir ve ikinci öncülün bir arada verildiği C seçeneği olur. Haçlı seferlerine çağrı için Clermont konsülünü toplayan Papa ikinci. Urbanus yirmi yedi Kasım bin doksan beşte önemli bir konuşma yapmıştır. üç yüzden fazla kilise mensubunun yer aldığı bu toplantıda Papa, Bizans'ın çok zor durumda olduğunu, Türklerin Hristiyanlara kötü muamelede bulunduğunu, kutsal yerlere hakaret ettiğini belirtmiş ve sadece Bizans için değil, Kudüs için derhal harekete geçilmesi gerektiğini söylemiştir. Buna göre Papa'nın bu konuşması ile ilgili verilen yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Kamuoyu oluşturmak istemiştir. E, genellikle Bizans'a karşı tepki verebilen insanların olabileceğini düşündüğü için sadece Bizans için değil tüm Hristiyanlar için bunu yapıyoruz, Kudüs için bunu yapıyoruz diye halkın genel görüşünü değiştirmeye çalışmış. Yani kamuoyu oluşturmak istemiştir. iki. Bizans topraklarına göz diktiğinden bahsetmiş. Burada Bizans'ı zor durumdan kurtarmak istiyor. Bu yüzden göz diktiğini söyleyemem. üç. Seferlere katılımı arttırmaya çalışmıştır. Kamuoyu oluşturmak istemesindeki temel etken zaten budur. E, seferlere katılım artsın ki daha e, iyi başarılar elde edelim demiştir. Bu yüzden de cevabımız bir ve üçüncü öncülün bir arada verildiği D seçeneği olacaktır.
Üçüncü Haçlı Seferi'nde Kudüs'ün alınamaması üzerine Papa'nın kışkırtmaları ile yeni bir ordu kurulmuştur. Haçlıların deniz yoluyla Suriye'ye geçmek için Venedik'te toplandıkları sırada Bizans'ta taht kavgaları sonucu tahttan indirilen İmparator Alexios Haçlı ordusundan yardım istemiştir. Bunun üzerine İstanbul'a gelen Haçlılar İstanbul'u yağmalayarak bir Latin İmparatorluğu kurmuşlardır. Bu bilgilerden hareketle verilen yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Haçlılar amaçlarından sapmıştır diye söylemiş. Haçlılar yeni bir ordu kurarak e, Kudüs'e ulaşmayı hedef ederken, hedef alırken e, İstanbul'a gelip İstanbul'u yağmalayarak bir Latin İmparatorluğu kuruyorlar. Yani amaçlarından saptıklarını net olarak söyleriz. iki. Kudüs'ün öneminin azaldığından bahsetmiş. İşte Kudüs'ü bırakıp İstanbul'a gittiler diye Kudüs'ün öneminin azaldığını söylemek doğru olmaz. Kudüs günümüzde bile önemini koruyan şehirlerden bir tanesidir. O yüzden eledim. üç. Bizans'ın siyasi istikrarsızlık yaşadığından bahsetmiş. Taht kavgaları sonucu tahttan indirilme varsa siyasi bir karışıklık ve istikrarsızlık vardır yorumunu yapmam doğru olur. Bu yüzden de cevabım D seçeneği olacaktır. Türkiye Selçukluları bin iki yüz kırk üç yılında Moğollarla yaptıkları Köse Dağı Savaşı'nı kaybetmiştir. Bu yenilgi üzerine Selçuklu e, devlet adamlarından Mühezzibüddin Ali'nin girişimleriyle Moğollarla tabilik anlaşması yapıldı. Anlaşmaya göre kıymetli armağanların yanında Selçuklular Moğollara her yıl üç bin altı yüz dirhem, e, on bin koyun, e, bin sığır, bin deve vereceklerdi. Bu anlaşmayla birlikte daha önce Türkiye Selçuklu Devleti'ni tanımış olan devletler, başta Kilikya Ermeni Krallığı ve Trabzon Rum İmparatorluğu olmak üzere artık Sultan ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev'e bağlı oldukları hükümdar olarak tanımamışlar ve hatta Moğollara bağlılıklarını bildirmişlerdir. Bu bilgilerden hareketle Köse Dağı Savaşı'nın sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. A. Selçuklu devlet adamları Moğol yanlısı siyaset izlemişlerdir demiş. Bir savaş yapılmış, savaş kaybedilmiş, mecburen bağlılık e, bildirmek ve çeşitli e, şeyler vermek zorunda kalmış. Herhangi bir yanlı durum izlediklerine dair bilgi edinemeyeceğimiz için A seçeneğini söyleyemeyiz. B. Türkiye Selçukluları siyasi bağımsızlığını kaybetmiştir. E, tabilik anlaşması, bağlılık anlaşması yaptığına göre siyasi bağımsızlığını kaybetmiştir. C. Moğollar Anadolu coğrafyasında etkin devlet konumuna gelmiştir. Ee, Anadolu'daki Kilikya Ermeni Krallığı, Trabzon Rum İmparatorluğu Moğollara bağlılıklarını bildirdiği için bu coğrafyada etkin olmuşlardır deriz. D. Türkiye Selçukluları Moğolların üstünlüğünü tanımıştır. Hem tabilik anlaşması yapması hem de altın, koyun, sığır, deve vermesi bu üstünlüğü kabul ettiğinin göstergesidir. E. Moğollar gelir kaynaklarını arttırmışlardır demesi de verilenlerden elde ettikleri çıkarlardır. Bu yüzden en başta söylediğimiz gibi doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Sözüne güvenilir kimselerden duyduğuma göre Baba İshak, Sümeysat Kalesi'ne bağlı Kefersut bölgesinden idi. Gençlik yıllarının başlarından, hayatın ilk baharından beri kafasında insan aldatmak ve mürit avlamak sevdası vardı. Göz boyama ve büyü sanatında eli çabuk ve ustaydı. Başta şehir ile ilişkisi az olan köylülerle bilgisiz bir fakihten veya sözde bir müftüden duydukları en ufak bir yaldızlı söze aldanan, inançlarında itiraz etmek diye bir şey bulunmayan, onların sözlerine hiçbir şekilde karşı gelmeyen Türk topluluklarını davetle meşgul oldu. Buna göre Baba İshak'la ilgili verilen yorumlardan hangilerine ulaşılabilir diye sormuş bizlere. Bir, halkın sosyal ve dini durumundan istifade etmeye çalıştığından bahsetmiş. E, bilgisiz, e, her söylenene inanılan, inanan, hiçbir şeye karşı gelmeyen, o sosyal yapısı itibariyle çabuk kabullenen ve dini anlamda müftüden duyduklarına hemen inanabilen, inançlarında itiraz etmek bulunmayan bu insanlardan istifade etmeye çalıştığını net olarak görürüz. İki, yabancı devletlerle işbirliği halinde olduğunu söylemiş. Herhangi bir yabancı devlet yok. Üç, planlı ve bilinçli hareket ettiğinden bahsetmiş. Gençlik yıllarından itibaren kafasındaki bu plandan bahsettiği için bir ve üçüncü öncül bizim için D seçeneğinin doğru olduğunu gösterir. Kösedağ Savaşı sonrası süreçte Anadolu'da kurulan Türk beyliklerini gösteren haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani ikinci Türk Beylikleri haritası verilmiş ve buna göre hangi yorum yapamam diye sormuş. A. Anadolu'da Türk siyasi birliği olmadığından bahsetmiş. Birçok Türk devletinin kurulduğunu, beyliğinin kurulduğunu biliyorum. Türk siyasi birliği yok demektir. B. Beyliklerin birbiriyle mücadele halinde olduğunu söylemiş. E, mücadeleden, bir savaştan görselde bahsedilmediği için bunu söyleyemem. C. Beyliklerin daha çok orta ve batı bölgelerde yoğunlaştığını söylemiş. E, sınırların küçüldüğü yerlerin batı ve orta bölgeler olduğunu görmem bu öncülümü de doğrular. D. Türklerin Anadolu'da hakim unsur konumunda olduğundan bahsetmiş. E, kurulan beyliklerin Türk beylikleri olduğunu da soruda söylediği için bunu da e, söylerim. E. Bazı Türk beyliklerinin denizcilik yapma imkanına sahip olduğundan bahsetmiş. E, denize kıyısı olanlar bu hususta çalışmalar yapabilecek beyliklerdir. Bu yüzden E seçeneği de doğru çıkar ve bizim yapamayacağımız yorum olan B seçeneğimiz sorumuzun doğru cevabı olacaktır.